Köydeki tarladayız. Ekinler, başaklar olgunlaşmış. Hasat zamanı. Tırpancılar biçiyorlar ekin. Videoyu alıyorum. Kolay gelsin. Cihan abla.
Geldin, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Sizi videoya alıyorum.
Al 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 yavrum al.
Sizi izlersiniz kendiniz akşam.
Ha. Şimdi güzel al bak.
Çok güzel alıyorum. Güzel bağ bağlıyorsunuz. Şöyle yakından bir nasıl bağ bağlanıyormuş insanlar unutmuştur. Bir görsünler.
Görsünler.
İstanbul'dakiler.
Görsünler, ben bağlayayım bunları görsün bak. İyice baksana mı?
İyice bakıyorum. Biraz daha yakından çekeyim.
Ha çıktı.
Bir tane daha bağla. Bayramınız kutlu olsun bu arada.
Sağ olasın senin de.
Fatih Bey, ben tapul ediyorum bak, biliyorsun.
Dur Cihan ablam bir daha çekeyim, seni de çekeceğim. Sırayla.
Fatih Bey.
Hepinizi tek tek çekeceğim. Vakit var. Şimdi bugünleri unutmuşuz bu bağ bağlama filan. Hep sıranı bekle abi.
Ha.
Tamam. Şimdi sen tapul ediyorsun değil mi abi?
Ben tapul ediyorum, eski şeyleri
Evet.
Hatırlat.
ele aldık.
Evet.
Bir de bize göster.
Çok güzel oluyor böyle.
Kolay gelsin. Evet.
Makineden temiz oluyor yani.
Fatih Beyciğim.
Allah seni de alayım.
İstanbul'a vardım mı memleketi hatırlat, izlet onlara.
Evet. Evet. Sizi. Şimdi o tarafa geliyorum. Bizim sıra geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tırpancılara geldi. Bu Marşal Boya abim benim. Güzel ekim biçiyor.
Fatih Aga.
Kolay gelsin abi. <laughs>
He.
Kelleleri bırakma bak. Maaşından kese maaşından keserim.
Fatih Bey hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş bulduk abla. Sen de hoş gel.
Sağ seni.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol.
Emredersin küçük patron.
Gençler size de kolay gelsin.
Her adamı yoruyor be. Bacanak yoruldumsa ben alayım biraz.
Evet, bugün köydeki tarladan yayınımız bu kadar. Mezar ziyaretine gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Bu şimdi tapuldu değil mi? Tapul etmekti.
Tapul ediyorum, tapul.
Bu tapuldu.
Tapulun yöntemini biliyor.
Yoruldun mu abi?
Biraz.
Biraz mı yoruldun? Hadi bakalım. Yavaş yavaş git, acele etme. Şimdi tırpanı bileyliyoruz, doğru mu? Bilmeyenler hatırlayan.
Masatlıyoruz.
Masatlıyordum, pardon. Bileyleme, masatlama işte. Benzer bir şey. Böyle masatlarken abimin yanına ben de geleyim. Beraber bir masatlama pozu verelim.
Şey görünüyor mu? Aşağı tırpan.
Şimdi tırpanı şöyle yakından alalım iyice. Tamam. Tırpanımız bileylendi. Masatlandı.
Evet, o zaman güzel meydana geldi.
Evet. Şimdi biç, biçme başlıyor. Bu arada tırpanın sapı kafamıza gelmesin. Biraz geri çekilelim.
Sen paslanmaz bir demirsin.
Şu tarafa ne geçebilirsin?
Sallan bacanak, sallan ha.
Benim gibi yapalım bak. Sen dayımın ekin biçme yöntemini biliyor musun?
Hani enişte?
Ha.
Ali enişte sana
Fatih sen biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
Dur biraz meydana çıkayım da görünme. Çek onu.
Evet, bağ bağlama tabul işlemi devam. Yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor.
Çalışma çok yoğun, çok.
Bak böyle.
Kiminki o?
Kafa dayının biçme yöntemi. O önüme geçirdi.
Ha. O da o da güzel bir yöntemmiş, evet. Bir de ben biçebiliyor muyum bakayım abi, unutmuş muyum? Ver bakayım tırpanı. Sen sen beni çek.
Gördün mü nasıl biçiliyor?
Bakalım biçebilecek miyiz yoksa kelleleri şey yapacak mıyız?
Evet, küçük patron ekin biçerken.
Maşallah çok güzel biçim maşallah.
Unutmamışsın Fatih Bey.
Unutmamış mıyız? Biraz dar gidiyorum ama şimdi alışma turları.
Çok güzel biçiyorsun, çok güzel. Eski tırpancılardan kim kaldı?
Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Bir de resim, bir de resim al. Oradan düğmeye bas, resim alıyor.